Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Taş Kağıt Makas'ta yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Umut kazandı dava ile büyük bir koz eline alır arkadaşlar ve Rıza'nın özgürlüğüne giden yolda büyük bir adım atmış olacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Umut ve Fecir cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Umut'a gelen kötü haber ne? Babasını teşhis mi edecek arkadaşlar? Ölen mahkum Umut'un babası mı? En çok merak edilen ve araştırılan konular arasında yer alıyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Teşhis ettiği kişi babası olmayacak ama dediğim gibi teşhis edene kadar ecel terleri dökecek, çok korkacak ama dediğim gibi babasının olmamasından sonra buruk bir sevinç yaşayacak. Umut girdiği bütün dosyalarda çok gerçeklerle uğraşmaya devam edecek. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Taş Kağıt Makas videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.